Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Önceki derslerimizde doğrusal denklemler ve eşitsizlikler konularını tamamen bitirmiştik. Bugün ne yapıyoruz? Bu kısımlardan L G S tarzı sorular çözüyoruz. Sizler için çıkmış soru tiplerine çok yakın sorular hazırladım. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. Evet, iki tane arkadaşlar pipet var. Biri pembe, diğeri mavi. Bunların uzunlukları eşit. Tamamdır. Pembe olanın uç kısmından dört santimlik parça kesilmiş. Kalan kısım dört eş parçaya ayrılmış. Görüyorsunuz. Mavi olandan altı santimlik parça kesilmiş. Kalan kısım üç eş parçaya ayrılmış. Elde edilen eş parçalardan birer tanesi alınmış. Bakın sağ tarafta göreceksiniz. Kibrit kutusunun kenarlarına yapıştırılmış. Mavi olan pipet parçasının kibrit kutusundan bir santimetre uzun, pembe olanın ise bir santimetre kısa olduğu görülmüş. Buna göre mavi olan pipet kesilmeden önce kaç santimetre uzunluğunda diye soruyoruz. Sevgili gençler, burada bizim çok rahat bir şekilde kullanabileceğimiz sabit bir uzunluk var. Nedir o? Kibrit kutusunun uzunluğu. Yani ben şuradaki uzunluğa x dersem mavi olan parça bundan bir santimetre daha uzun. O zaman mavi parçaya x artı bir diyebilirim. Pembe olan bir santimetre kısaymış. Demek ki bunun uzunluğu da x eksi bir olacaktır. Evet, bunlar eş parça. Yani bakın pembe olanın dört santimini kestik. Geriye kalanı dörde böldük. Her biri x eksi bir uzunluğunda. O zaman hepsini yazalım. X eksi bir, x eksi bir, x eksi bir, aynı şekilde x eksi bir. Mavi olan arkadaşlar x artı bir uzunluğunda. Demek ki her bir parça x artı bir santimetre olacaktır. Bu da üç eş parçaya ayrılmıştı. Bakın bize sorunun girişinde çok çok önemli bir bilgi vermişti. Diyordu ki pipetler eşit uzunlukta. Yani biz bunun uzunluklarını ne yapabiliriz? Rahatlıkla eşitleyebiliriz. O zaman bunların uzunluklarını hesaplayalım. Bakın x, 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 x topla dört x. Eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi dört etti. Buradaki eksi dört ile buradaki dördü uçurduğunuzda bunun uzunluğunu dört x olarak bulabilirsiniz. İsterseniz yazalım. dört x vardı. Eksi dört dedik. Artı dört geldi. Bakın buradan da dörtleri uçurduğunuzda dört x'i buldunuz. Geçiyorum maviye. bir, iki, üç. üç tane x var. bir, iki, üç artı üç dediniz. Bir de altı var. Artı altı. Toplayın. Burası da arkadaşlar üç x artı dokuz gelecektir. Uzunluklar eşitti. Yani şu dört x ile üç x artı dokuz eşit olacak. Yazalım. dört x eşittir üç x artı dokuz. Buradaki üç x'i karşıya attığınızda eksi olarak geçer. Yani dört x eksi üç x olur. Sağ tarafta sadece dokuz kalır.
Buradan da arkadaşlar x'i dokuz olarak bulabilirsiniz. Ne sorulmuştu? Mavi olan pipet acaba kesilmeden önce kaç santimetre? Bu sorulmuştu. Tüm uzunluğu neydi arkadaşlar? üç x artı dokuzdu. O zaman x gördüğüm yere dokuz yazarım, olay biter. üç x artı dokuz eşittir diyorum. X gördüğüm yere dokuz yazıyorum. Yani üç çarpı dokuz artı dokuz. yirmi yedi, dokuz daha. Buradan da otuz altı santimetre olarak uzunluğu bulursunuz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza geçelim. Evet, koordinat sisteminden güzel bir soru. Bir dart yarışmasında Öykü ve Akın'ın hedefi vurduğu noktaların koordinatları bakın tabloda sizlere verilmiş. Yarışmayı Öykü kazanmış. Buna göre diyoruz üçüncü atışta acaba hedefi hangi noktadan vurmuş olabilir? Bakın arkadaşlar burada dart hedefi gördüğünüz gibi bir koordinat sistemine yerleştirilmiş. Yani tam merkez orijin. Bu durumda arkadaşlar vurduğu noktaları belirleyeceksiniz. Ardından acaba o nokta kaç puana karşılık geliyor? Bunu bulacaksınız. Hep birlikte burada alınan puanları hesaplayalım. Öykü ilk atışta bire eksi birden vurmuş. bir neydi arkadaşlar? İlk gördüğümüz değer x ekseninde, ikinci gördüğümüz değer y ekseninde olarak düşünülecekti. Yani bire eksi bir. Bakın şu noktadır değil mi? Öykü buradan vurdu ilk atışta. Dolayısıyla birinci pembe kaç puan? on puan. Buradan on puanı kaptı. Aynı şekilde birinci atışta Akın eksi bire birden vurmuş. X ekseninde eksi bir burası, y ekseninde artı bir burası, kesiştirdik burası geldi. Yine birinci pembe, yani buradan da on puanı Akın kaptı. İkinci atışa geçiyoruz. Öykü ikiye eksi üçten vurmuş. X ekseninde iki. Bakın burası, y ekseninde eksi üç. Aşağıya doğru gideceksin. bir, iki, üç. Kesiştir. Gördüğünüz gibi ikinci pembe. Nedir bu? altı puandır. altı puanı Öykü buradan kaptı. Akın eksi ikiye birden vurdu. X ekseninde eksi iki burası. Y ekseninde artı bir üstte. Kesiştirdik burası. İkinci mavi, o da sekiz puan. Evet, sekiz puanı kaptı. Şimdi üçüncü atışını bilmiyoruz Öykü'nün. Fakat Akın eksi üçe eksi üçten vurmuş. Yani eksi üç şurası x ekseninde, y ekseninde arkadaşlar burası. Kesiştirdiniz. Bakın şu noktayı yakalamış olmanız lazım. Eksi üçe eksi üç. Evet. Burası arkadaşlar kaç puana geliyor? Şöyle bakalım. bir, iki, üçüncü mavi dört puana tekabül ediyor. Bu durumda Akın'ın toplam puanının toplayalım on, on sekiz, yirmi iki olduğunu buldunuz. O zaman Öykü öyle bir atış yapacak ki toplam puanı yirmi ikiyi geçmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar? on altı puanı vardı. O zaman şurada vurduğu arkadaşlar noktanın altı puandan daha fazla getirmesi lazım. Çünkü altı getirirse yirmi iki olur. Bizim berabere kalma gibi lüksümüz yok. Öykü kazanacak. Dolayısıyla bu puan sekiz puan olabilir, on puan olabilir veya on iki puan olabilir. Başka bir ihtimal görünmüyor. Evet, şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen seçeneklere bakıyoruz.
Eğer Öykü ikiye üçten vurursa sekiz, on veya on iki puan alabilir mi? Bunu kontrol edelim. iki noktası burası, üç noktası burası. Kesiştirdik, burası geldi. Bakın burası ikinci pembe, yani altı puan. İşimize yaramadı. Eksi bire eksi beş. Eksi bir burası. Eksi beş neresi? bir, iki, üç, dört, beş. Of, ta alta indik. Burası iki puan. İşe yaramaz. Aynı şekilde arkadaşlar eksi ikiye dörde bakalım. Eksi ikiye artı dört. bir, iki, üç, dört. Şu noktaya geldi. Burası da dört puan. Yine işe yaramadı. Fakat ikiyi eksi ikiden vurursa bakın iki burası, eksi iki burası. Tam buradan vurmuş olur. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz puanı yakalar. sekiz puan aldığı için de ne olur toplam puanı? on altı artı sekizden yirmi dört olur. Gördüğünüz gibi yirmi ikiden daha büyük. Yani yarışmayı Öykü kazanır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza geçelim. Yine koordinat sisteminden güzel bir soru. Birim kareli bir zemin var. Bunun üzerinde belirlenen dört noktaya K L M N aydınlatma direkleri dikiliyor. K, L ve M aydınlatma direkleri için belirlenen noktaların koordinatları eksi bire iki, altıya eksi iki, eksi dörde eksi üçmüş. Buna göre N aydınlatma direğinin bulunduğu noktanın koordinatları hangisidir diye soruyoruz. Şimdi arkadaşlar aslında buradaki birim kareli zemin bir koordinat sistemi. Fakat biz x ekseninin ve y ekseninin nereden geçtiğini bilmiyoruz. Yani amaç burada y ve x eksenini doğru bir şekilde çizebilmek. Elimde neler var? üç tane noktanın koordinatları var. Dördüncüsü için de arkadaşlar şıklar var. Ben ne biliyorum? İlk olarak gördüğüm bileşen yani eksi bir, altı veya eksi dört. Nedir bunlar arkadaşlar? X eksenindeki noktalardır değil mi? O zaman hem şıklara bakın hem de buradaki üç tane koordinata bakın. X eksenindeki en büyük değeri kaç olarak görüyorsunuz? altı. Bakın altıdan daha büyük x ekseninde bileşen yok. Eksi bir, altı, eksi dört. İsterseniz şıklara bakın. üç, bir, iki, üç. Dolayısıyla en sağda bulunacak noktanın tek bir tane ihtimali kaldı. O da bu. Yani üç ile gösterdiğimiz noktada aslında bu koordinatlar yer alıyor. O zaman üç noktası aslında altıya eksi iki noktası. Bitti. Bu durumda artık ben koordinat sistemini çizebilirim. Diğerlerini de arkadaşlar doğrulamış olurum. Evet, o zaman şunu söyleyebiliriz. üç noktasının koordinatları altıya eksi iki ise bu arkadaşlar üç noktasının bulunduğu yer x ekseninde altıyı kesecek, y ekseninde eksi ikiyi kesmiş olacak. O zaman koordinat sistemini bu şekilde çizmek mümkün olabilir. Bakın burası ne oldu? X ekseninde altı noktasını, y ekseninde ise arkadaşlar eksi ikiyi kesti. Kaptık değil mi? Evet, bunu kullanarak ne yaptık? Buradaki x ve y eksenini rahatlıkla çizmiş olduk. İsterseniz diğerlerine de bakabilirsiniz. Mesela eksi bire iki. Hangisi sağlayabilir? Eksi bire iki. Bakın burası sağlıyor. Yani bir noktasındaki aydınlatma direğinin koordinatlarını bulduk. Şurası da birmiş arkadaşlar. Kaptık mı?
Eksi dörde eksi üç. Bakın şu olması lazım. bir, iki, üç, dört. Eksi dörde bir, iki, üç. Eksi üç. Gördüğünüz gibi bu noktayı da bize vermiş. Şurası da arkadaşlar dört ile gösterilen nokta oldu. Geriye kim kaldı? iki kaldı. O zaman iki mecburen N olmak zorundadır. Peki bunun koordinatları nedir? Bakın bir, iki, üç. üçe y ekseninde bir. birdir. Bitti. Cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Gelsin dördüncü sorumuz. Bu da gerçekten çok tatlı bir eğim sorusu. Gelin beraberce soruyu okuyalım. Kareli bir zemin var. X noktasından harekete başlayan P ve R karıncalarından P karıncası eğimi bir olan, R karıncası ise eğimi bir bölü iki olan yolu izlemişler ve Y çizgisi üzerindeki noktalardan herhangi ikisine ulaşmışlar arkadaşlar. Ardından P karıncası eğimi M bir, R karıncası ise eğimi M iki olan yolu izlemiş ve Z noktasındaki buğdaya ulaşmış. Tamamdır. Karıncaların izledikleri yollar doğrusal olduğuna göre M bir bölü M iki kaçtır diye soruyoruz. Öncelikle karıncalarımız arkadaşlar ne yapacaklar? Y çizgisi üzerindeki noktalardan ikisine ulaşacaklar değil mi? Nasıl bir yol izleyecekler? Eğimleri belli. Bakın P karıncası eğimi bir olan yolu izleyecek. Eğim neydi? Eğim eşittir dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Bu oran bir çıktığına göre dikey bölü yatay arkadaşlar bir çıkıyorsa bu ne anlama gelir? Dikey ve yatay eşit uzunluktadır. Yani bu karınca bire bir gibi gidiyor düşünebilirsiniz. Dikey bir düşünün, yatay bir düşünün. Bu şekilde yolu izlediğinde eğim ne olacaktır? bir bölü birden bir olacaktır. Bu durumda arkadaşlar çizgiyi uzattığımızda P karıncasının ulaştığı noktayı rahatlıkla bulmuş oluruz. R karıncası ise eğimi bir bölü iki olan yolu izleyecek. Yani dikey bölü yatay ne çıkacak? bir bölü iki çıkacak. Kaptınız mı? Kim için? R karıncası için. Bu durumda dikey bir, yatay iki şeklinde düşünülebilir. Yani bu karınca yatayda iki, dikeyde bir şeklinde bir yol izliyor. Dolayısıyla izleyeceği yolu şöyle arkadaşlar çizebilirsiniz. Bakın dikey uzunluk bir, yatay uzunluk iki. bir bölü iki. Eğimi doğrulamış olduk. O zaman çizgiyi uzattığımızda R karıncasının da bu noktaya ulaştığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Her ikisini de bulduk. Ardından bu karıncalar arkadaşlar doğrusal yollar izleyecekler ve Z noktasındaki buğdaya ulaşmış olacaklar. Doğrusal bir şekilde noktaları arkadaşlar birleştirdiğimizde P karıncasının yeşille gösterdiğim yolu izlediğini söyleyebiliriz. Bu durumda eğim neydi? M bir'di. Yani bunun eğimi M bir'miş. O zaman R karıncası da arkadaşlar bu yolu izleyecek ve Z noktasına ulaşmış olacak. Bu durumda eğim de ne olacak? M iki olacak. Bize ne soruldu? M bir bölü M iki soruldu. Hemen M biri beraberce bulalım. Ne yapıyorum? Dikey bölü yatay yapıyorum. Bakın şuradaki üçgeni görürseniz kafanız rahat olur. Yani şu kısmı doksan derece olarak düşünün. P noktasından yola çıktık. Z noktasına ulaştık. O zaman dikey uzunluğumuz bir, iki, üç.
üç bölü diyorum. Yatay uzunluğumuz bir, iki, üç, dört, beş oldu. üç bölü beş bunu bulduk. Peki M iki nedir arkadaşlar? Aynı şekilde şu üçgene odaklanın. Dikey uzunluk yine üç bölü yatay uzunluk bir, iki, üç. üç bölü üçten bir gelecektir. Bize M bir bölü M iki soruldu. Yani üç bölü beşi bire böldüğünüzde kendisini verir. Yani cevabımız üç bölü beş olacaktır. D seçeneği diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Yine eğimden sağlam bir soru. Bir bilgi var. Beraberce okuyalım. Bir dik üçgende doksan derecenin karşısındaki kenara hipotenüs denir. Dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Şekilde salınım hareketi yapan bir sarkaç görüyorsunuz. Denge konumunda yani D noktasında ve N konumundayken zemine olan uzaklıklar sizlere verilmiş. otuza on. Buna göre sarkaç N konumuna ulaştığında ipin eğimi hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruyoruz. Gerçekten süper bir soru. Şimdi arkadaşlar ipin eğimini bulmak istiyorsak neye ihtiyacımız var? Bir dik üçgene. O zaman ben şöyle bir çizgi çekersem bakın burada süper bir dik üçgen yakalamış olurum. Artık bilgileri beraberce kullanacağız. Bakın şurası onmuş. O zaman şöyle bir çizgi çektiğimde karşı kısımda şu kenarda on olacaktır. Tamamı otuzdu. onu buradaysa yirmisi buradadır. Burası yirmi ise yine karşı kenar bu dikdörtgende ne olacaktır? yirmi olacaktır. Şimdi bakın burada yapacağımız hareket soruyu arkadaşlar tamamen çökertecek. İpin bir ucundan sarkaca kadar olan uzunluğa x dersem aynı mantıkla yine ipin bir ucundan sarkaca kadar olan kısma yani şuranın tamamını arkadaşlar x diyebilir miyim? Diyebilirim. Kaptık değil mi? Bunun yirmisini burada görüyorum. O zaman geriye kalan yani şurada çizdiğim kısım ne olacaktır? X eksi yirmi olacaktır. Burası kırktı zaten. Bu da kırk. O zaman şurası da kırk. Buradaki dik üçgeni kullanarak artık x'i bulabiliriz. Oradan da eğime geçebiliriz. Bu durumda ne diyorum? Hipotenüsün karesi diğer kenarların karelerinin toplamına eşit diyorum. Yani hipotenüs x oldu. X kare eşittir. Bir kenar x eksi yirmi, diğer kenar kırk. O zaman x eksi yirminin karesi artı kırkın karesi diyeceksiniz. Düzenleyelim. X kare eşittir. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi yirmi x'i iki ile çarp kırk x artı ikincinin karesi dört yüz artı kırkın karesi bin altı yüz. Değerli arkadaşlar x kareyi karşıya attığınızda ikisi birbirini götürür. Eksi kırk x'i karşıya attığımda artı kırk x olarak geçer. kırk x eşittir. Sağ tarafta kim kaldı? dört yüz, bin altı yüz daha iki bin kaldı. Bu durumda arkadaşlar sıfırlar uçtu. iki yüzü dörde böldünüz. X'i buradan elli metre olarak bulmuş oldunuz.
X elliymiş arkadaşlar. O zaman x elli ise şurası yani x eksi yirmi ne olacaktır? elliden yirmi çıktı. Tabii ki otuz olacaktır. Eğim neydi arkadaşlar? Eğim eşittir dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Bu durumda dikey uzunluğumuz x eksi yirmi yani otuz metre olarak görülebilir. otuz bölü diyorum. Yatay uzunluk bakın o da şu kısım yani kırk metre, kırk yazıyorum. Buradan da eğimi sadeleştirmeyi yaptığımızda üç bölü dört olarak bulmuş oluruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Devam edelim. Geldik altıncı soruya. Bir grafik verilmiş. Bu grafikte aynı anda ve aynı yönde şekildeki konumlardan harekete geçen K ve L toplarının zamana bağlı olarak duvardan uzaklıklarının değişimi gösteriliyor. Buna göre toplar harekete geçtikten kaç saniye sonra duvara olan uzaklıkları eşit olur diye soruyoruz. Beraberce arkadaşlar grafiği bir yorumlayalım. Bakın K ilk planda duvardan üç metre uzaklıktaymış, görüyorsunuz. Şu kısmı üç gibi düşünebilirsiniz. L ise yedi metre uzaklıkta. Yani şu kısmın tamamını da yedi metre olarak görmek mümkün. Aradaki fark yedi eksi üçten arkadaşlar dört metre fark var aralarında. Peki şöyle grafiğe bir daha bakıyorum. bir saniyede K üçten altıya ulaşmış. Yani üç metre yol kat etmiş. L ise arkadaşlar bir saniyede yedi metreden dokuz metreye ulaşmış. Yani iki metre yol kat etmiş. Hangisi daha hızlı? K daha hızlı. Kaptık değil mi? Çünkü K bir saniyede üç metre yol gidiyor. L bir saniyede iki metre yol gidiyor. Bize ne sorulmuştu? Acaba diyor kaç saniye sonra bu topların duvara olan uzaklıkları eşit olur? Yani çaktırmadan şunu soruyor. Bu toplar ne zaman yan yana gelir? Kaptık değil mi arkadaşlar? Peki şöyle bir fikir yürütebilir miyiz? Acaba bir saniyede arada ne kadar fark kalıyor? Yani bir saniyede kapanan fark ne kadar? Evet, grafiğe baktığımızda zaten biraz önce değerlendirmiştik. Ne demiştik? K bir saniyede üç metre, L ise bir saniyede iki metre yol alıyordu. Yani bakın öndeki iki metre gidiyor, arkadaki üç metre geliyor. O zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Her saniye aradaki fark bir metre kapanır. Yazalım. bir saniyede aradaki fark bir metre kapanıyor. bir metre fark kapanır diyorum. Bana ne sorulmuştu? Kaç saniye sonra bu toplar duvara eşit uzaklıkta olur? Yani acaba ne zaman diyor bunlar yan yana gelir? O zaman az önce elde ettiğim bilgiyi kullanabilirim. Yani bir metre fark bir saniyede kapanıyorsa dört metrelik fark kaç saniyede kapanır? Rahatlıkla bunun da dört saniye olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. bir saniyede bir metre fark kapanıyorsa dört saniyede dört metre fark kapanacaktır ve toplar yan yana gelecektir. Dolayısıyla duvara olan uzaklıkları da eşit olacaktır. Cevabımız B seçeneği diyoruz ve son sorumuza geçiyoruz. Evet, güzel bir soruyla final yapalım.
yüz yirmi santimetre uzunluğunda ve dikdörtgen şeklindeki toprak yolun üstü özdeş kare tahta blokların arasında on santimetre boşluk olacak şekilde kapatılacaktır. Bakın sağ tarafta yüz yirmi santimetre uzunluğunda toprak yolu görüyorsunuz. Bunun üzerine arkadaşlar sol taraftaki tahta blokları yerleştireceğiz. Fakat bunların arasında on santimetre boşluk olacak. En baştaki ve en sondaki blokların yolun başlangıç ve bitiş çizgisinden en fazla beş santimetre taşması istenmektedir. Yani bu tahta blokları yerleştirdiğimde yolun solundan ve sağından en fazla beş santimetre taşabilir. Bana bunu söylüyor. Bloklar yerleştirildikten sonra K tahta çubuğuyla sabitlenecekmiş. Tamamdır. Tahta blokların bir kenarının uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyoruz. Şöyle soruya baktığımızda biz ne biliyoruz? Bu tahta bloklar arkadaşlar özdeş. O zaman hem de kare olduğu söylenmişti. Kenar uzunluklarına x diyebiliriz. Şöyle x diyelim arkadaşlar kenar uzunluklarına. Ne yapacağım? Bu tahta blokları alacağım. Yolun üzerine yerleştireceğim. Bana ne sorulmuştu? Buradaki x uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuştu. O zaman kenar uzunluğunun yani x'in en büyük olması için ne olması lazım? Buradaki arkadaşlar sistemin, buradaki tahta blokların oluşturduğu yapının yatayda en uzun şekilde tasarlanması lazım, değil mi? O zaman bunların yatay uzunluklarını bir yazalım. Bakın bir, iki, üç. üç tane x var. Arada onar santimetre boşluk vardı. Artı on artı on diyorum. Yani üç x artı yirminin en büyük değerine ulaşırsam bu durumda arkadaşlar x uzunluğunun en büyük değerini elde etmiş olurum. Evet, üç x artı yirmilik yapıyı alıp yolun üzerine yerleştirdiğimde ne oluyormuş? En fazla beş santimetre sağdan ve soldan taşma hakkı oluyormuş. Yani soldan en fazla beş santimetre taşabilir. Sağdan en fazla beş santimetre taşabilir. Peki beş taşabilir mi? Evet taşabilir. Çünkü en fazla beş olabilir diyor. Ben buradaki uzunluğun maksimum olmasını istiyorsam buradaki taşma hakkını kullanacağım. Yani yüz yirmi artı beş artı beşten bu yapının uzunluğunun yüz otuz santimetre olma hakkı vardır diyeceğim. O zaman arkadaşlar bu yatay uzunluk yani üç x artı yirmi santimetre yüz otuz olabilir veya bundan daha da küçük olabilir. Küçük eşit yüz otuz diyorum. Bakın şunu boşluğa bir daha yazalım. üç x artı yirmi küçük eşit yüz otuz. yirmiyi karşıya attığımızda üç x küçük eşit yüz on gelir. Bu durumda arkadaşlar x küçük eşit yüz on bölü üç diyebilirsiniz. yüz onu şurada üçe bölelim. Bakalım kaç çıkacak? yüz on bölü üç diyorum. üç kere var dokuz çıkardım iki. yirmide altı kere var on sekiz, iki kaldı. Virgülü attım. yirmide üç altı kere var. Yani x küçük eşit otuz altı virgül altı bir şey diye devam ediyor.
Bu durumda arkadaşlar x uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bakın virgülden sonra belli sayılar var. Dolayısıyla ben x'e otuz altı santimetre diyebilirim. otuz altı virgül altıdan çünkü daha küçüktür ve tam sayıdır. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte doğrusal denklemler ve eşitsizlikler konularından L G S tarzı sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.